Arkadaşlar merhaba. Serinin beşinci videosuna hoş geldiniz. Başlamadan önce geçen haftaki sonuçlara kısaca bir göz atalım. onuncu hafta Başakşehir'le oynadık ve bir bir berabere kaldık. on birinci hafta Beşiktaş'la oynadık ve bir sıfır kazandık. on ikinci hafta Adanaspor'la oynadık ve üç bir kaybettik. Sıradaki rakibimiz Çaykur Rizespor. Hemen maçımıza geçelim. İşaret geldi. Çaykur Rizespor maça başlıyor. Keyifli seyirler. Ozan. Kadı. Marasanovic. Yüreçka. Çekti topu Yüreçka. Marasanovic. Ceza sahası içi. Kadı çekti. Marasanovic, Barış ayak koydu, korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Pedrinho karşıladı savunmada. Barış kafayla uzaklaştırdı. Fontas'ta kaldı top. Çıkarken Mithat'a kaybetti. Çaykur Rizespor atağa devam edecek. Kadı şimdi. Ceza sahasına girdi. Kadı çıkarttı Yüreçka'ya. Yüreçka vuruyor, Harun. Köşe vuruşu kullanıldı yeniden. Yine Pedrinho karşılıyor. Çaykur Rizespor atağa devam edecek Mithat'la. Taha. Taha önünü boşalttı. Şimdi pasını verdi. Yüreçka vuruyor, kaleci. Köşe vuruşunu kullandı Gezal. Pedrinho karşılıyor tekrar. Üçüncü kez aynı senaryo. Taha'da kaldı top. Parasanovic çekti topu. İndi çizgiye. Ceza sahası içiye. Parasanovic çıkarttı. Vuruş top ağlarda. Gezal vuruyor. Çaykur Rizespor on birinci dakikada öne geçiyor. Çaktaş. Orta alanda sürüyor topu, çekti şimdi. Sol kanada oynadı. Orada Fontas var. Fontas İlerlemeye çalışıyor sol kanatta. Havadan bir pas Marka'ya. Marka önünü aldı. Karşı karşıya top ağlarda. Marka çok zor bir pozisyonda top önünü aldı ve golünü attı. Skora eşitliği getirdi. Varasanovic. Gezal. Tekrar Varasanovic. Çaykur Rizespor maça çok etkili başladı. Pası Yüreçka'ya, ceza sahası içi. Yüreçka vuruyor dışarıda. Taç atışı kullanıldı. Taha. Fontas ayak koydu. Çaktaş şimdi sol kanatta. Kocaelispor geliyor. Pedrinho'ya pası. Pedrinho vurdu, kaleci harika uzandı. İkinci yarıya Kocaelispor başladı. Pedrinho. Fontas. Fontas'ın pası tekrar Çaktaş orada. Çaktaş kaldırdı topu. Marco! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir organizasyon.
Taç atışını kullandı Çaykur Rizespor. Gezal. Varasanovic. Sağ kanatta Taha. Hakem avantajı oynattım dedi. Taha tekrar. Kaptırılan top şimdi Ahmet. Ahmet'in pası sol kanatta Çaktaş'a. Çaktaş. Pedrinho top istedi, attı ona. Pedrinho tek oynadı. Marka karşı karşıya. Marka! Hat-trick yapıyor. elli ikinci dakikada. Durum üç bir oldu. Ozan. Kartal araya girdi. Şimdi kaptırdı tekrar. Varasanovic'le kaldı top. Orta alanda Çaykur Rizespor sürüyor. Ozan. Pasını verdi. Yüreşka. Yüreşka'nın pası Gezal'a. Gezal vuruyor. Direkte patladı. Savunma uzaklaştırıyor. Kaleci vuruşunu kullandı Tarık. Luan Peres karşıladı. Mithat'ta kaldı top. Mithat sol tarafa oynadı. Hoyer. Ozan. Ozan pas verecek arkadaşını aradı. Şimdi orada Yüreçka. Yüreçka vuruyor top ağlarda. Fark bire indi. altmış yedinci dakikada. Zekiri orta alanda taşıyor topu. Mükemmel bir pas Zekiri'den. Orta geldi. Bir vuruş az farkla dışarıda. Yusuf. Yusuf'un kaybettiği top. Kocaelispor'un top kayıpları arttı bu dakikalarda. Zekiri sürüyor. Çaykur Rizespor beraberlik golünü arıyor. Bir ara pası karşı karşıya pozisyon. Top ağlarda. Çaykur Rizespor seksen sekizinci dakikaya girerken beraberliği yakalıyor. Ozan çekti topu, orta alanda sürüyor. Yine havadan bir pas. Colville karşıladı. Yusuf. Yine bir top kaybı Yusuf'tan. Zekiri şimdi. Minçev. Vuruşunu yapıyor, Harun uzandı. Korner. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa yine Harun. Köşe vuruşu kullanıldı tekrar. Gözler hakeme döndü. Oynayın dedi hakem. Mithat çok güzel sıyrıldı rakibinden. Pasını verdi. Minşe vuruyor. İnanılmaz bir kurtarış. Ahmet topun çıkmasına izin vermedi ve hakem son düdüğü çalıyor. Kocaeli'de Kocaelispor üç, Çaykur Rizespor üç maçın sonucu. Sıradaki rakibimiz Gaziantep Futbol Kulübü. Hemen maçımıza geçelim. İşaret geldi. Gaziantep Futbol Kulübü maça başlıyor. Keyifli seyirler. Arda Çaktaş araya girdi ve kazandı topu. Hızlı çıkma şansı Kocaelispor için Marka. Sıyrılırsa tehlike rakibinden omuz omuza gidiyor. Vuruşunu yaptı zor pozisyonda. Kaleci uzandı.
Çaktaş yine girdi araya. Fontas ilk başta kaybetti fakat kazandı tekrar. Pedrinho bir ara pası daha Marka'ya. Marka vuruyor yine kaleci. Bu arada penaltı bekliyor Kocaeli Sporlar. Hakem devam dedi. Barış atışını kullanacak. Hemen kullandı. Marka güzel aldı önüne. Marka çaprazda. Sürüyor topu. Marka vuruyor, az farklı dışarıda. Badu. Sorescu. Pası orta alanda Maxim'e. Badu tekrar. Maxim aldı. Maxim önünü boşalttı. Vuruşunu yapıyor, direkten döndü. Şimdi Barış sürüyor topu. Mükemmel bir ara pası Marka'ya. Marka karşı karşıya pozisyona gidiyor. Marka. Marka sıçtı batırdı. Sıçtı batırdı resmen. Da Cruz pası. Kozelevski. Kozlovski. Nasıl okunuyor? Emre tekrar Kozlovski. Kayarak müdahale ve hakem maçın bittiğini işaret eden düdüğünü çalıyor. Sıkıcı, golsüz, pozisyonsuz bir maç. Sıradaki rakibimiz Antalyaspor. Hemen maçımıza geçelim. Ve düdük geldi. Kocaelispor maça başlıyor. Keyifli seyirler. Çaktaş. Barış sağ kanatta aldı. Barış sürüyor topu. Çekti. Pas verecek arkadaşını aradı. Şimdi çizgiye doğru indi Barış. Ortasını yaptı. Kaleci korneri çeliyor topu. Juan Perez'in pası Artega'ya. Artega. Pası Pedrinho'ya. Pedrinho vuruyor dışarıda. Kaleci degajı kullanıldı. Gayic indirdi. Bünyamin şimdi. Townsend. Bünyamin tekrar. Townsend. Samudio. Gayic'le oynadı. Hakem avantajı oynattım dedi. Samudio. Gayic. Mükemmel bir gol. Tam çatala. Artega. Fontas. Fontas'ın pası sol kanatta Çaktaş'a. Kocaelispor gelmeye çalışıyor. Çaktaş. Çekti topu, baktı arkadaşlarının dizilimine. Pedrinho şimdi. Çıkarttı Kartal'a. Kartal vuruyor. Mükemmel gol. Kartal Kayra. Kocaelispor formasıyla ilk golü.
Santra yapıldı. Antalyaspor'da golün hemen sonrasında Samudio, Gajic. Karşılıklı iki güzel gol izlettiler bize. Gajic ve Kartal. Şimdi Gajic, Toussaint. Toussaint vuruyor. Neler oluyor? Kocaeli'de üç tane mükemmel gol. Antalyaspor öne geçiyor. Samudio. Rahim, Samudio, tekrar Rahim, sol kanatta. A Rahim de lan, Abdurrahim mi bu? Toussaint sıyrıldı rakibinden. Vuruşunu yapıyor Harun. İkinci pozisyon Artega uzaklaştırdı. Rakip Samudio. Samudio Gayic'e güzel pas. Gajic ceza sahasına girmeden vurdu, Harun uzandı. Dönen top Bünyamin çıkarttı savunma. Samudio. Toussaint. Aldı verdi, sol kanada oynadı. Samudio tekrar. Mükemmel bir pas Gayic'e. Ceza sahasında vuruyor. Harun uzandı tekrar. İkinci pozisyon dışarıda. Pedrinho bıraktı. Tolgay. Tolgay Arslan'ın pası Azevedo'ya. Azevedo sağ kanatta. Ortasını yaptı havadan. Marka vuruyor dışarıda. Pedrinho sakladı, verdi Tolgay'a. Uzaklardan vuruyor Tolgay, savunmadan sekti. Ve hakem son düdüğünü çalıyor. Kocaelispor Antalyaspor mücadelesinde kazanan iki birlik skorla Antalyaspor oluyor.
Bugünkü mağlubiyeti neye bağlarsınız hocam?
Rakibe.
Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şu an küme düşme potasına çok yaklaştık. Zaman zaman iyi oynasak da aldığımız sonuçlar yeterli değil. Zorlu bir lig oluyor bizim için şu ana kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.